Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, kolay gelsin değerli hobidaşlar. Bugünkü konumuz köstek misinası boyama. Ben böyle videoları daha önceden çok arardım, bulamazdım. Şimdi kendim yapıyorum, kendim öğrendim. Kendime de güzel bir boya buldum, yani oje. Bildiğimiz bir oje buldum. Köstek misinamı 0.25. Bugün 0.25 boyayacağım. Bize lazım olan bir de tarak. Başka da herhangi bir şey yok. Boyamak çok kolay. Kendinize bir mesafe belirliyorsunuz. O mesafeden doğru başlıyorsunuz boyamaya. Ama nasıl boyuyoruz? Gösteriyorum. Mesafemizi buradan başlatıyoruz. Kösteğin bitişi dip noktası burası. Burası palanın geldiği yer. Boyam biraz az olduğu için üzerine dökme yapacağım. Siz de öyle yapabilirsiniz boyanız azsa. Çünkü bunu iyice yedireceğiz. Akması lazım. Gördüğünüz gibi ben biraz bolca kullanırım. Bunu döktükten sonra hafif içlerine dahi yedireceğiz. Çünkü yedirmezsek sonra oluyor parça parça pütür pütür dökülüyor. Hafif böyle uçlarına, sağına, soluna yedireceğiz. Sonra boyamızı döktük. İlk etapta yavaş yavaş tarıyoruz arkadaşlar. Dipten itibaren ve artı sadece tek noktadan değil, diğer noktadan da çevirip arkasını yine ojemizi azsa dökerek, çoksa 3-4 defa boyayı güzel yedirin. Ya işte çok gelir usta filan, yani bakmayın, fazlalığını ayırırsınız. Şu kadar kafi. Benim boyadım. Bu küçük ojeyle ben 5-6 köstek rahat boyuyorum. Sonra yine bunu tarakla yediriyoruz arkadaşlar. Tarakla yavaş yavaş çekerekten. Yalnız şu kısmı boyadığınız yerleri aşağıya kaçırmayın. Kaçırırsanız sonra aseton arayarsınız. Asetonla silmek zorunda kalırsınız. O da hiçbir şey yaramaz.
Sonra güzelce yediriyoruz böyle. Sakın burayı aşağıya kaydırmayın. Yukarıda çekmeyin. Belirlediğiniz mesafede kalın. Bakın boya zaten fazla. Şu anda ben yediriyorum güzelce. Gördüğünüz gibi. Çevire çevire. Arkadaşlar çevire çevire yedirin. İşlesin aralarına iyice güzelce. Referans aldığınız yeri yukarı taşırmıyorsunuz. Çok da fazla bastırmıyorsunuz. Hızlı hızlı yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bütün misinelerin içine işleyecek kadar. Emin olmak istiyorsanız, isterseniz birkaç damla daha atabilirsiniz. Uçlarına gelsin. Her yerine gelsin, işlesin istiyorsanız, isterseniz birkaç damla daha kullanabilirsiniz. Bu benim için döktüğüm kadar yeterli. Tarıyorsunuz böyle arkadaşlar. Böyle bir dakika kadar, 1,5 dakika kadar, dakikası yok. Yani işletiyorsunuz içine. Bütün misinaların içine işletiyorsunuz. Bunu sonra bir kenara alıyorsunuz. Önce şöyle biraz tel ayırıyorsunuz. Şöyle birkaç tel haline getiriyorsunuz. Biraz kuruması lazım. Biraz kuruduktan sonra tekrardan bir tarak geçiriyorsunuz. Asla yukarı geçmiyorsunuz. Sadece tarağın boyalı tarafını değil, boyasız tarafından. Şuraya ben bir düğüm attım. Buraya yukarı taşmasın, saçılmasın diye misinam biraz sert. Sonra boyasız tarafından tarağın dibinden girerek yavaş yavaş ayırıyorum. Ayırdıktan sonra tarıyorum. Niye tarıyorum? Hem biraz kurusun, hem biraz daha tekrar da aralarındaki fazlalık boyaları almak için. Bakın ben şimdi şurayı yukarı kaldırdım. Aşağıya değdirmiyorum. Dip kısmını değdirmememin sebebi boya yukarı taşmasın. Çirkin bir görüntü olmasın. Ve boyanın fazlalığını ne yapıyorum? Kağıtta bırakıyorum. Kağıtta biraz yağlı kağıt. Yağlı kağıt olması sizin için daha iyi. Çünkü boyayı misinadan kaldırmıyor. Ben biraz tel tel ayırdım. Bunu bir dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra biraz kurumaya bekleteceğim. Kuruduktan sonra biraz daha tarayacağım. Kuruduktan sonra biraz daha tarayacağım. Yaklaşık 5 dakikada işiniz bitiyor. 6. veya 7. dakikada kösteğiniz çalışmaya hazır. Sıcak ortamda daha çabucak kuruyor. Gördüğünüz gibi. Şu an her tarafına işledim. Her tarafına yedirdim boyayı. Hatta diplerine. Zaten kurumaya başladıkça biraz sertleşecek. Bakın kağıda nasıl yapışıyor mesela yani. Ondan sonra hafif böyle tel tel ayırın.
Ayırın ki rahat kurusun. Çok geç kalmayın, çok geç bırakmayın. Sonra ayıramazsınız. Üzerindeki bütün boyayı sökersiniz. Yani kurumaya başladıkça ara ara tarayın ki 5 dakika boyunca ara ara. 1-2 dakika dinlendirin. Hatta sallayabilirsiniz. Sallayarak da kurutabilirsiniz. Fazla dağıtmadan, saçaklamadan ben her iki ucunu da bağladım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrası işte kösteğinizi bağlamaya gelir. Benim çok güzel bir boyam var ve ondan başladım, kullanıyorum. Herkes de beğeniyor. Turuncudan kırmızıya dönüyor. Köstekleriniz çok güzel görünür. Şu anda sabah saatleri. Ben 0.25 boyamak istedim. 0.25'im azdı. Malum <clears throat> çinekop sezonu. Ama boyamız da güzel bir boya. Gördüğünüz gibi. 3,5-5 liraya falan aldım. Öyle çok pahalı boyalar almanıza gerek yok. Tek boya tutturun. Alın gidin. Onunla yürüyün gidin. Ara ara taramanızın sebebi, ara ara tararsanız ve kuruduktan sonra biraz daha böyle güzel tel tel ayırırsanız, tararsanız çevire çevire ama pürüzlük kalmıyor. Tertemiz kalıyor. Elinize çekerken pütür pütür kalmıyor ve çok güzel bir işçiliği oluyor yani. Benim şimdi biraz daha kurumaya yakın. Ben bir dakika sonra bir daha tarayacağım. Bir dakika sonra bir daha tarayacağım. Bir dakika sonra bir daha tarayacağım. Ondan sonra işimiz bitmiştir. Aslında çok basit. Çok basit bir yöntem. Çok basit gereçler kullanıyoruz. Size kolay gelsin.